İstanbul'da uyuşturucu madde ticareti, kasten öldürme ve yaralama suçlarına karıştıkları belirlenen suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan 9 şüpheliden 7'si tutuklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, suç örgütünün faaliyetlerinin engellenmesi ve şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma yürüttü. Esenyurt başta olmak üzere İstanbul'un birçok ilçesinde uyuşturucu madde ticareti, kasten öldürme ve kasten yaralama gibi suçlara karıştığı belirlenen şüphelilerin yakalanması için 11 adrese operasyon düzenleyen ekipler, 9 zanlıyı yakaladı. Adreslerde yapılan aramalarda uyuşturucu madde, 8 hassas terazi, 2 ruhsatsız tabanca, otomatik tabanca, 6 fişek, 4 balistik yelek, çok sayıda şeffaf kilitli poşet ile uyuşturucu madde yapımında kullanılan çok sayıda materyal ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen 9 zanlıdan 7'si çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı, ikisi adli kontrol hükümleri uygulanarak serbest bırakıldı.